Kafir meselesinde bir fark var. Efendim, mezheplerin ihtilafları da olabilir. Ama el hurru bil hurri, hürre karşı hür, vel abdü bil abdü, köleye karşı köle. E bir de e, tabii diyet uzuv kısasları var. Ennen nefse bin nefs, cana can. Vel ayne bil ayn, göze göz. Gözü çıkarsa gözü çıkartılıyor. Vel enfe bil enf, buruna burun. Vel üzüne bil üzün, kulağa kulak. Ve sinne bis sinni, dişe diş. Vel curuha kısas. Uzuvlarda da kısas var.
Bu tabii husumet ve e, kasıt halinde. Yani sehven, kazaen.
Hatayla değil. Yok. Ve men katele müminen hataen fetehriru rakabetin mümine. Başka Nisa suresinde. Yanlışlıkla bir Müslümanı öldüren imanlı bir köle azat edecek. E şimdi köle yok meselesi, işte iki ay oruç tutacak. Peş peşe oruç tutacak falan. İşte tabii oruç tutamıyorum. Yani hasta, fidye ver. Neyse yani artık o oruç ahkamına girer. Dolayısıyla biz ona saltanat verdik. O da haddini aşmasın. Sınırda kalsın. Ha, bağışlama hakkı da var. Kan sahiplerinin, yani vel, velileri. Kan parası denen diyet müessesesi de var. İsterse mesela şeylerde, trafik kazalarında falan alıyorlar para. Yani istiyorlar.
Evet.
Diyet de olabilir. Efendim. İnnehu kâne mensûrâ. Çünkü diyor, öldürülenin velisi Allah tarafından yardım olunmuştur diyor. Yüce Rabbim diyor ki ben yardım ettim ona diyor. Güç verdim diyor. E nerede bu güç? Velilerin çıtı çıkaramıyor. Vatan sağ olsun. E tamam vatan sağ olsun. Bir şey değil. Ama vatan sağ olmaz ki böyle. Yani tedbir yok. Karşı atak yok. Ciddiyet yok. Prim veriliyor yani. Prim veriliyor resmen. Ne yaparsan yap. Adam bakarsa ki benim canımı yakan içeride yiyor içiyor. Bir de avukatlarla bilmem görüşüyor. Bir de örgütü, kandili bilmem nereyi yönetiyor. Bir de millet pazarlık yapıyor yetkililerle. Beni şöyle yapın, beni böyle yapın. E şimdi bu kadar şehit de bunu gördüğü zaman ailesi, velileri olarak Allah'ın yardım ettim size. Siz mensursunuz. Size sulta, saltanat verdim. Güç sizdedir buyurduğu veliler tabii ki e, büyük bir e, hayal kırıklığı yaşıyor. Hayal kırıklığı yaşıyor.
Tabii burada yapılmaya çalışılan akmakta olan kanın durdurulmasını nasıl sağlayabiliriz gibi bir soru ortada.
İşte akmakta olan kanın durdurulması için katillerin kanı akıtılacak. Başka durmaz. Durmaz.
Yaptırım yok. İçeride ne var ki? İçeride daha iyi örgütleşiyorlar. Hapisler örgüt yerleridir zaten. Ne eziyet var hapiste? Bir de Avrupa Birliği bilmem, işkence, eziyet var mı bilmem ne. Tamam o da yok. O da kalktı. Hani evvelce varmış falan diyorlar.
E, olduğuna kuşku yok canım. Yani çok üzücü örnekleri var tabii.
E tamam şimdi e tamam o da, o da kalktı şimdi. O zaman tam rahatlık. Şu anda hapishane bir karış bostan, yan gel yat Osman.
Tabii şimdi bu ifadeden şöyle bir sonuç ortaya çıkabilir.
Ya benim hiçbir ifademden bir sonuç çıkmaz.
Sizin bu yaklaşımınızdan yola çıkarak e, Cübbeli Hoca kana kan istedi, kan akmasından yana e, görüş bildirdi.
Benim ifademden Kur'an çıkar, ayet, hadis çıkar. İ Efendim ben size Kur'an okuyorum. Veleküm sizin için vardır. Fil kısası kısasta. Bak hemen hemen siz bile anlayacaksınız. O kadar kolay kelimeler.
Evet, kısasta hayat vardı.
Leküm sizin için vardır. Fil kısası kısasta. Kısas ne demek? Onu söyleyin. Kana kan değil mi? Yani öldüreni öldürmek değil mi?
Yani yapılanın misliyle karşılık görmesi.
Mukabele. Öldürdüyse adamı ne olacak? O da öldürülecek. Kısasta ne var? Hayatün. Burada bir de tenvin, tünü niye bastırıyorum? Tenvin tazım için diyor tefsirler. Bunlar Beyzavi gibi, Nesefi gibi büyük tefsirler, Ebu Suud Efendi. Bunlar Kur'an'ın inceliğini bilen adamlar. Alusi gibi son devir. Hayatün ne demek o? Büyük bir hayat var diyor. Ya ulil elbab. Bir de ne diyor? Sözüm akıllılara diyor. Ey halis akıl sahipleri! Kışırda kabukta değil de öze, özete inen lüp sahipleri. Yani cevizin dış kabuğunu kemirenlere konuşmuyorum diyor.
Bir ara verelim, öyle devam edelim hocam.
İçini yiyenlere konuşuyorum. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Belki bu sayede diyor cinayetlerden sakınırsınız. Toplum olarak bu öldürülmeler, öldürülmelerden, şehitliklerden efendim bir daha kurtulmanız için kısası öneriyorum diyor Hazreti Kur'an. Niye büyük hayat var? E çünkü adam öldürüleceğini bilince öldürmüyor. Bu sefer öldürülen öldürülmemiş oluyor. Bu da kendi öldürülmemiş oluyor. Ondan sonra bir de toplum arası da, davalar, aşiretler arası veyahut da köyler arası neyse, ırklar arası diyelim. Orada da bir sorun kalmıyor. Büyük hayat oluyor.
Evet.
Yani bir kişi değil, kaç kişi yaşıyor?
Bir arayı verelim.